Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir tarif hazırladım. Gördüğünüz gibi tam bir lezzet şöleni. Akşam yemeklerinde ya da davet sofralarında gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz kolay, pratik bir tarif. Özbek pilavımızın malzemeleri de gerçekten çok az. Sizi daha fazla bekletmiyorum. Hemen tarifimi uygulamaya başlıyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Bu güzel tariflerin devamının gelmesi için de kanalıma destek olmak açısından yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. İyi seyirler. Özbek pilavımızın yapımına ilk olarak etlerimizi doğrayarak başlıyoruz. Etleri küp küp şekilde istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben çok büyük doğramayı tercih etmiyorum. Şu büyüklük yeterlidir. Siz damak tadınıza göre daha büyük ya da daha küçük yapabilirsiniz. Doğramış olduğum kuşbaşı etleri düdüklü tencereme alıyorum. Üzerine geçecek kadar yaklaşık iki üç su bardağı kadar su ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar da tuz ilave ettikten sonra düdüklü tenceremin kapağını kapatacağım. Ve yaklaşık kırk beş dakika kadar düdüklü tencerede etlerimi pişireceğim. Bir baş soğanımı yemeklik olarak doğradım. Burada da havuçlarım var. Havuçlarımı da şöyle kibrit çöpü kalınlığında ince ince doğradım. Şimdi pilavımı pişirmeye başlayacağım. Tenceremize sıvı yağımızı aldık. Tenceremize sıvı yağımızı aldık. Şimdi doğramış olduğumuz soğanları yer, e, tenceremize aktarıyoruz ve birkaç dakika kadar kavuracağız. Ben soğanları yemeklik olarak doğradım. Siz isterseniz jülyen olarak da doğrayabilirsiniz. Soğanları kavururken de şöyle yarım çay kaşığı kadar tuz eklerseniz hem soğanlar daha çabuk bir şekilde kavrulacak, kavrulurken de karamelize bir lezzet alacaktır. Soğanlarım yeterince kavruldu. Üzerine doğramış olduğum havuçları ilave ediyorum. Birkaç dakika da bu şekilde soğanları havuçlarla beraber kavuracağım ve pirincimi ilave edeceğim. Evet, havuçlarımı ve soğanlarımı kavurdum. Üzerine pirincimi ilave ediyorum ve birkaç dakika daha pirincimi kavuracağım.
Kavrulan pirinçlerimizin üzerine daha önceden haşlamış olduğumuz kuşbaşı eti ekliyorum. Biraz da böyle kavurduktan sonra üzerine suyunu ilave edeceğiz. Tüm malzemelerim güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi etimi haşlamış olduğum et suyunu ilave ediyorum. Pilavımın suyunu ekledim. Pirincimin üzeri geçinceye kadar su ilave etmem yeterli. En son olarak da baharatlarını ilave ediyorum. Baharat olarak tuz, yeni bahar, kırmızı biber, karabiber, kimyon ve köri kullandım. İstediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını kısacağım ve kısık ateşte pilavımın pişmesini bekleyeceğim. Özbek pilavımız pişti. Özbek pilavına en yakışan malzemelerden bir tanesi de şüphesiz fındık ve badem. Biraz sıvı yağda fındık ve badem kavurdum. Servisini siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz de lütfen zil bildirimlerini açıp abone olmayı unutmayın. Bu güzel tariflerden siz ve aileniz mahrum kalmayın.